Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, güzel mi güzel, kolay mı kolay. Modelimizin arka tarafı ve düz tarafı. İster erkeğe, ister çocuğa, ister kendinize hiç fark etmez. Altı ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Bir sırası trabzan, bir sırası sık iğne olan modelimizin yapımı çok kolay. Şu üstte üç tane sık iğne olan yere V sık iğnesi yapacağız. Detaylı olarak anlattım. Dediğim gibi altı ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Şu üç tane sık iğne olan yeri sadece ters tarafından örüyoruz. Diğer üç taneyi de düz trabzan olarak tepelere batıyoruz. Sık iğnelerin tepelerine batmıyoruz. Detaylı bir şekilde videomuza geçelim. İpime uygun üç buçuk milim tığımı da ayarladım. Evet, tığlarım şöyle dokuz tane tığ çıktı poşetten. Şöyle hemen göstereyim. üç milim, üç buçuk milim. Normalde bu ipi üçlü örmem lazım. Ama bu model zincirsiz olduğu için üç buçuk milimle başladım. Eliniz sıkıysa yarım numara, bir numara tığınızı kalın tutun. Bu modelde zincir çekmek yok. Önce sayımızı ayarlayalım. Şöyle başlangıcımı yaptım ve zincir çekmeye başladım. altı zincir ve katları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Direkt lastik üzerine de modeli uygulayabilirsiniz. Hemen ben otuz üç tane zincir çektim. üç tanesini kenar zinciri olarak, otuz tanesini de modele. Evet, zincirim hazır. İlk sıramız şöyle üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirime giriş yaptım. Her zincire bir tane trabzan. Trabzanlarımı ikide çıkıyorum. Her zincire bir trabzan.
Çok kolay bir model. Modelin düz tarafında sadece trabzan örülüyor. Ters tarafında sadece sık iğne. Evet, her zincire bir tane trabzanımızı örelim. Bu modelden her şey örebilirsiniz. Bluzlar, hırkalar, yelekler, battaniyeler, ne örmek istiyorsanız artık atkılar, şapkalar, orası size kalmış. Dediğim gibi direkt lastik üzerine bu trabzanları örerek başlayabilirsiniz. Lastik üzerine düz trabzanlarınızı örelim ve modelimize geçelim. Evet, son trabzanımı da örerken ben bu kenar zincirini gizliyorum. Bir tane zincir, ilk baştaki tepeye bir tane sık iğne. Birinci trabzanı değil, ikinci trabzanın boşluklarından girip trabzanın üzerine üç tane sık iğne örüyoruz. Evet, ikinci trabzanımıza üç tane sık iğne ördük. Bir tane trabzan atlıyoruz. Üçüncü trabzanımıza girdik ve şöyle üç tane sık iğne ile yukarı çıkıyoruz. V şeklini aldı. Ortadaki trabzan boş. Döndük. Şimdi buradan sık iğne doldurduğumuz trabzanın tepesine değil, diğer trabzan tepesine üç tane yan yana sık iğne. üç trabzan tepesine sık iğnemizi ördük. üç tanesine de modeli koyduk. Şimdi hemen şöyle yakından da göstereyim. üç tane trabzanın tepesine sık iğne ördük. üç taneden sonra gelen şu dördüncü trabzanın üzerine üç tane sık iğne. Bir tane atlıyoruz. Üçüncüye sık iğne. üç tane. Her trabzana şöyle üç tane dolduracağız. Evet, bakın bir, iki, üç tane boş bırakıp dördüncü tepeye girdik. Sık iğne.
iki, üç tane sık iğne. Modeli çevirelim. üç tane trabzanı atlayıp dördüncü trabzana girdik. Boşluğundan ve üç tane sık iğne. Model çok kolay. Herkesin örebileceği şekilde. Bir tane trabzan atlıyoruz. Diğer trabzana, üçüncü trabzanımıza yani üç tane sık iğne. Modeli çevirdik. Bakın modele yaptığımız üç trabzandan sonra gelen trabzan tepesine gireceğiz. Burada üç tane tepe olacak. Dördüncü tepeye girdik. üç tane sık iğne. Modeli çevirdik. Burada üç tane trabzan olacak. Dördüncü trabzana girdik. Boşluğundan trabzan tepesine, boyuna üç tane sık iğne. Bir tane trabzan atlıyoruz. Üçüncü trabzana üç tane sık iğne. Şimdi üç tane sık iğne öreceğiz tepelere. Ve modelimiz böyle bakın. Bir sonraki sırada üç tane sık iğne örüyoruz bu tepeye şimdi bakın. iki, üç. V'leri buraya yapacağız. üç tane trabzan atlıyoruz. üç tane sık iğne ördük tepesine. Dördüncü trabzana girdik. üç tane sık iğne örüyoruz. Bir trabzan arada boş bırakıyoruz. Diğer trabzana üç tane sık iğne. Ve kenara geldik. Şimdi burada kenardaki tepelere batarak sık iğnelerimizi örelim. üç tane zincir çekiyoruz. Bu tepelere ördüğümüz sık iğneleri ters tarafından ilmek alıyoruz. Tepelere batarak değil. Bura ilk baş olduğu için düz örebiliriz. Şimdi burada bakın şurada üç tane ilmeğimiz var. Oranın tepelerine batarak örüyoruz. bir, bakın iki, yine düz öreceğiz. Üçüncü tepe. Sık iğnelerin de şu tersinden batıyoruz. Bakın böyle arka tarafından. iki, üç. üç taneyi düz örüyoruz. üç taneyi arka tepelerine batarak. Şimdi üç tane düz öreceğiz. Burada düz trabzanımız vardı bir tane. Bir de bu sık iğneleri ördüğümüz V şeklini verdiğimiz trabzan tepelerine batmamıştık. Onlara bu sırada düz olarak batıyoruz. üç tane. Şimdi sık iğne tepelerine geldik. üç tane sık iğnemiz vardı. Şöyle yakınlaştırayım. Bu üç tane sık iğnemizi ters tarafından alıyoruz. Tepelerinin arka kanatlarından bakın. üç taneyi böyle örüyoruz. Arka taraftan sık iğne gövdesine girerek boşluklarından üç tane ördük. Şimdi ilmek aldık. Bu üç taneyi de şu sık iğne tepesini bakın burası boş. üç taneyi de düz olarak örüyoruz. Tepelerine batarak. iki, üç. İlmek aldık. üç tane sık iğne örmüştük. Onu da bu arkadan sık iğne boşluklarına batarak bakın böyle. iki, üç. Şimdi V'nin üstü. üç tane trabzan tepemiz var boş. V'yi yaparken tepelerine batmadan gövdeye geçmiştik. Sık iğne doldurmuştuk. Oranın tepeleri boş. Şimdi ilmek aldık. Sık iğne tepelerine, sık iğne olan yere geldik. Arkasından şöyle boşluklarından giriyoruz. Gövdesine trabzan örüyoruz. üç tane. Bu üç tane tepede olan sık iğneleri arka kanatlarından öreceğiz. İlmek aldık. Şimdi V'nin üstü bakın. üç tane trabzan tepesi zaten boş. Bunları düz örüyoruz tepelere batarak. Kenara geldik. Bir tane trabzan ve sıramız bitti. Trabzan sıramızda sadece dikkat etmemiz gereken şu üç tane sık iğnenin tepesini arka kanatlarından alarak V'nin de üç taneyi düz olarak öreceğiz. Şimdi ikinci modeli koyalım. Bir tane zincir. Modeli çevirdik. Bakın üç tane trabzanım var. İlk baştaki tepe hariç.
dört tane sık iğneyi ördük. Modeli çevirdik. Bu sefer üç taneyi boş bıraktık. Şu üst tarafta sık iğne olan yere koyacağız bu sefer V'yi. Bu V'ler hep sık iğne üst taraftaysa oraya konuyor. Bir sırada kenardan başlanıyor, bir sırada dört tane sık iğneden sonra. Kenarı saymazsak üç tane sık iğneden sonra. Şimdi trabzana üç tane sık iğneyi ördük. Bir tane trabzan boş bıraktık. Üçüncüye tekrar üç tane sık iğne. Şimdi tepelere üç tane yan yana sık iğne örüyoruz. Her tepeye bir tane. Modeli çevirdik. Bakın sık iğne sırası üst tarafta. Şurası. Buraya model gelecek. Buraya dikkat edersek model hiç karışmaz. üç tane sık iğne örüyoruz. Bir tane trabzanı boş bırakıp diğerine üç tane daha. Boşluğundan girin böyle. Eliniz alıştığı zaman çok kolay. üç tane sık iğneyi ördük. Çevirdik. Trabzanın tepesini boş bırakıyoruz burada. Yanındaki üç tane trabzanın da tepelerine batıyoruz. üç tane sık iğne ördük. Modeli çevirdik. Bakın. Şimdi dördüncü trabzana girdik. Boşluğundan girdik. üç tane sık iğne. Bir tane atlıyoruz, boş bıraktık. Diğerine üç tane yine boşluğundan girerek sık iğne. Onun tepesini boş bırakıp yandaki trabzanın tepesine. üç tane yan yana sık iğne örelim. Evet. Bu üç tane sık iğne ördüğümüz yere bir sonraki modelde V yapacağız. üç tane sık iğneyi trabzana ördük. Bir tane boş bıraktık. Üçüncüye tekrar üç tane sık iğne. Şimdi sıradaki trabzanın tepesine sık iğneleri örüp sırayı tamamlayalım. üç tane zincir, modeli çevirdik. Bakın ikinci modelimiz de bitti. Şu üç, üç tane sık iğneye yaptığımızda bir sonraki modelde oraya V şeklini vereceğiz.
Şimdi bu tepedeki üç tane sık iğneleri arka kanatlarından alarak öreceğiz. Boşluklarından gireceğiz. Çok kolay bir model aslında. Bir iki model yaptığınız zaman elinizde gözünüzde alışır. Şimdi bu arka kanatlarından alarak öreceğiz. Birinciyi bir düz örelim. Diğerlerini arka kanatlarından alarak. Boşluklarından girin, sık iğne aralarından üç taneyi bu şekil tersten örün. Şimdi V'nin geldik bakın. Bu V'nin zaten üç tane trabzan tepesi boşta. üç taneyi de oraya düz olarak örelim trabzanlarımızı. Sayıyı kaybetmezseniz model asla karışmaz. üç tane V'nin olduğu yere üç tane de sık iğneyi şu taraftan, şu arka kanatlarından bakın boşluklarından giriyoruz. üç taneyi de buraya. Buralarda bir artırma veya eksiltme yapmazsanız model şaşmaz. üç tane ördük. Şöyle yakınlaştıralım. V'nin içinde bakın üç tane tepe boşta. Buraları düz örüyoruz. bir, iki, üç. üç taneyi ördük. Şimdi ilmek alıyoruz. Bakın burada da üç tane trabzanın tepesine sık iğne örmüştük. Buradaki sık iğneleri boşluğundan girip arka taraflarından alıp ilmeği örüyoruz. Şöyle. üç taneyi de bu şekil örelim. üç taneyi de tepeye. V'yi yaparken sık iğne ile trabzanın aşağı alt tarafına doğru üç tane sık iğne örmüştük. Oradaki trabzanların tepelerine batmadan V'yi ördük. Tepeleri boşta. üç taneyi ördük. Şimdi üç tane sık iğne arka kanatlarından şu boşluklardan girin. Sık iğnenin gövdesine bakın. Boşluklardan girip üç taneyi böyle örüyoruz. Şimdi üç taneyi de düz. Sadece dikkat etmemiz gereken bu trabzan sırası. üç taneyi düz, üç taneyi de arka tarafından örüyoruz sık iğnelerin.
Modelin başka hiçbir zorluğu yok. Bu üç taneyi bu arka boşluklarından alarak örelim. Modelin başka hiçbir şeyi yok. Kolay mı kolay. Evet, devam ediyoruz. Bir tane zincir. Bir tane sık iğne. Modeli çevirdik. İkinci trabzanın gövdesinden üç tane sık iğne örüyoruz. Bir modeli bir tane sık iğne olarak, yani başta, ikinci modeli de üç tane sık iğneden sonra. Arka tarafına baktığınız zaman model zaten kendini belli ediyor. üç taneyi ördük. Şimdi düz üç tane sık iğne tepelere. Bakın sık iğne sırası bir alt sırada üst tarafta. Üst tarafta olan sık iğne sırasının olduğu yere V yapıyoruz. üç tane sık iğne ördük. Bir tane boş bırakıyoruz. İkinci trabzana girdik. üç tane sık iğne. Şimdi üç tane tepe orada kaldı boşta. Yandaki tepeye girdik. üç tane yan yana sık iğne. İnşallah model anlaşılmıştır. Dilerseniz hızlandırabilir ya da yavaşlatabilirsiniz ayarlardan. üç tane sık iğneyi ördük. Bir tane trabzan boş bıraktık. Üçüncü trabzana üç tane sık iğne. Bakın bunların tepelerine batmadığımız için bir sonraki sırada üç tane düz trabzanlarımızı bu V'nin içindeki trabzanlara öreceğiz. üç tane sık iğne ördük yan yana tepeye batarak. Çevirdik. Şu üç tane trabzana da V yapıyoruz. Bir önceki sırada da sık iğne sırası üst tarafta. Düz üç tane sık iğne yaptığımızın trabzanın üzerindekine V yapıyoruz. üç tane sık iğneyi ördük. Evet. Yandaki tepeye üç tane sık iğne. Bir sonraki modeli de bu üç tane ördüğümüz sık iğnenin üzerine gelecek V'ler. V'ler yer değiştiriyor her modelde. üç tane sık iğneyi ördük trabzanımıza. Bir tane boş bıraktık. İkinciyi boşluğundan girdik. üç tane sık iğne.
Ve kenar için bir tane sık iğne, üç tane zincir. Evet, modelimiz bitti. Özellikle yavaş, anlaşılır şekilde anlatmaya çalıştım. Şu üç taneyi arkadan alarak, şu üç taneyi düz olarak öreceğiz. Belli zaten yerleri. Şöyle göstereyim yakından da. Bu üç tane sık iğnenin üzerine V gelecek. Buraları arka kanatlarından bu üç tane düz tepelere batarak bunları da sık iğnelerin arka boşluklarından alarak öreceğiz ve sırayı tamamlayacağız. İnşallah beğenmişsinizdir. Model büyüdükçe böyle kendini daha çok gösteriyor. İstediğiniz her modelinizde, her örgünüzde kullanabilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız. Hem gösterişli hem kolay. Altı ve katları sayıda istediğiniz genişlikte başlayabileceğiniz bir model. Evet, bu sık iğne tepelerine şimdi V yapacağız. Bu, bunların üzerine gelen yere de üç tane düz sık iğne. Trabzan sıramızı ördükten sonra bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. Çok kolay, anlaşılır bir model. Videoda da inşallah anlaşılmıştır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka modellerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bildirimleri de açın, yeni videolardan haberdar olun.